Herkese merhaba, ben Kuantek Elektronik'ten Samet. Bugün Kuantek T20 SOM kartında Kuantek Üniversite Programı kapsamında yayınlanan lablardan birinci labı gerçekleştireceğim. İlk önce File, Create Project diyerek projemizi oluşturalım. Projemizin adını belirleyelim. Daha sonra projemizin konumunu seçelim. Daha sonra device modelimizi seçelim. Design sekmesine gelerek tab modülümüzün adını girelim. Daha sonra size vermiş olduğumuz kaynak dosyalardan Lab 1'in kaynak dosyasını ekleyelim. Projemiz oluştu. Şimdi design sekmesinin altında Lab 1 Verilog dosyasını açalım. Burada tab modülümüzü, input ve output portlarımızı görebiliyoruz. Şimdi Interface Designer'ı açarak input ve output'umuzun portlarını assign edelim. İlk önce GPIO sekmesinden Create Bus diyerek bu portlarımızı oluşturalım. Buton portumuz 2 bit ve input modundadır. Tekrar GPIO sekmesine sağ tıklayıp Create Bus diyerek LED output'umuzu oluşturalım. LED'imiz 4 bit'tir. Portlarımız oluştu. Şimdi Resource Assigner'a gelerek bu pinlerimizi atayalım. Bu pin atamasını gerçekleştirmek için T20 kartının şematik file'ını kullanabilirsiniz. Pinlerimizi assign ettikten sonra ilk önce Save butonuna basalım. Daha sonra Check Design Rules diyelim. En son ise Constraints file'ımızı oluşturalım. Constraint file'ımız oluştu. Şimdi Efinity uygulamasına geri dönelim. Constraint file'ımızı eklemek için Constraint'e sağ tıklayıp Add diyelim. Outflow klasöründen lab1 PTSDC dosyasını seçip Copy to Project'i seçtikten sonra Open diyelim. SDC dosyamız labımıza eklendi. Bu dosyamızı açalım. Bu dosyamızda timing modelimizi ve input outputlarımızın timing gereksinimini görüntüleyebiliriz. İlk önce sentez işlemini başlatalım.
Sentez işlemi tamamlandı. Sentez sekmesi altından Map Report sekmesine gelerek ne kadar input ve output portumuz olduğunu ve bunlar için ne kadar lookup table kullandığımızı görüntüleyebiliriz. Şimdi bitstream işlemini başlatalım. Bitstream işlemi tamamlandı. İlk önce placement'tan place report diyerek ne kadar kaynak tükettiğimizi görebiliyoruz. Daha sonra routing işlemi için de aynı şekilde route sekmesinden ne kadar kaynak tükettiğimizi ve register kullandığımızı görebiliyoruz. Şimdi bitstream işlemine geçelim. Open programını açalım. Bitstream file'ımızı seçelim. JTAG programlama modunu kullanacağız. Programlamaya başlayalım. Programlama işlemi tamamlandığında şuradaki sarı ledimiz yeşile dönecektir. Programlama işlemi tamamlandı. Şimdi kartın üzerinden bu labımızın fonksiyonelliğini test edelim. Fonksiyonelliğimizi de test ettikten sonra labımızı sonlandırabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.